Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde ahtapot nasıl yapılır? Öncelikle ahtapotumuzu güzel bir şekilde yıkıyoruz. Güzel bir şekilde ve şurasını şu şekil alıyoruz. Hop. Zaten hani güç sarf etmiyor, bu şekil çıkıyor. Tamam. Ahtapotu şu şekil kesiyoruz. Kafasını buradan ayırdıktan sonra ahtapot bu şekil olacak. Ahtapotu ben oklava yardımıyla yumuşak bir şekline getireceğim. Evinizde herhangi ne varsa, oklava olur, tava, tava olabilir. Vakumlu olan tarafları iyice ezdikten sonra yaklaşık on on beş dakika ahtapotu dövdükten sonra şimdi e, kaynatma işlemine geçiyoruz. Öncelikle e, bir baş soğanımızı hemen tencerenin içine doğruyoruz. Defne yaprağımızı hemen fazla değil. Şimdi ahtapotumuzu içine aktarıyoruz. Getir çek böyle. Ahtapot yaklaşık bir saat e, bu şekil kaynayacak. Ahtapot bu şekil kendini toparlıyor hemen. dört tane sarımsak, yarım soğan, çok az maydanoz, bir limon.
iki avokado, iki tuz, göz kararı zeytinyağı, yarım, çok çok yarımdan su, bir saat kaynadıktan sonra ahtapotumuzu alıyoruz hemen. Evet, şimdi ahtapotumuz kaynadıktan sonra bir saat. Şimdi soğumaya aldım ve şu anda kesip bunu isteyen mangalda da yapabilir. Evet, şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Evet, işlemimiz bittikten sonra servise hazırdır. Herkese afiyet olsun.